Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bambaşka bir hesapla, bambaşka bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Uzun zaman sonra, aylar, belki bir sene olmuştur, seneler sonra hesabımı değiştirdim arkadaşlar. Kendi hesabımı verip yeni bir hesap aldım ve bu hesap çok can alıcı bir hesap. Hesabımı neden aldığımı ve bu hesapta neler olduğunu, ne kadar aldığımı, diğer hesabı ne kadar sattığımı bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Hesap kontrolü de yapacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Ve hocam hesaba en başta girdiğimizde şöyle sekiz bin My Club var. altı milyon altı yüz otuz beş bin dört yüz on sekiz milyar paramız var.
Biz bunu üç yüze yuvarlayalım abi.
Evet hocam, yeni Çamalı otomotiv gibi adamız. Ve hocam bu hesap dolu dolu, hayatımızda gördüğümüz en iyi hesaplardan biri diyebilirim. Dünyanın en iyi hesaplarından biri diyebilirim. Çünkü içine girdiğimizde fark edeceksiniz. Çok canım yandı bu hesabı alırken diyebilirim ama manevi anlamda fiziki bir şey olmadı. Yanlış anlaşılmasın. Hocam o zaman hesabımıza giriyoruz ve baktık hesabımıza. Can yakan manyak bir ilk on birle karşınızdayım. Bu hesapta elli farklı epik var ve onun üzerine de elli farklı epik artı bir sürü de paket var. Neredeyse bütün güzel oyuncular var arkadaşlar. Hesabı kontrol edeceğiz. Şimdi ilk on birine bir bakalım. Santrfor'da oyunun en iyisi Rummenigge var. Sol kanatta en iyi epik Nedved, sağ kanatta yine Beckham var. Hocam en iyi O S'ler Kaka, Zico, Dost'ta da Vieira var. Sol bekte Carlos, sağ bekte Cafu'nun farklı bir kartı var. Gördüğümüzden farklı bir kartı var. Stoper'de Beckenbauer ve Rijkaard var. Kalede de Schmeichel var. İlk on bir dolu dolu. Daha dediğim gibi bunların dışında bir otuz dokuz kırk tane de epimiz de var. Onları da göstereceğim. Ve arkadaşlar şöyle geldik yedeklere baktığımızda Neymar, Figo, Maradona, Messi, Gerrard, Matthäus ve Haaland'ın da Showtime kartı var arkadaşlar. Neymar Messi paketi de alınmış bu hesaba. Kadro dışına geldiğimizde şöyle canavar bir kadro bizi karşılıyor. Mbappe'yi görüyoruz. Romario'yu görüyoruz. Casillas'ı görüyoruz. yüz oluyor. Cruyff var. Yine Showtime'dan bir Harry Kane var. Onun üzerine Lewandowski, Mbappe'de kartları can yakıcı kartlar biliyorsunuz. Raul var. Çok fazla oynatmak kısmet olmadı. Makele, Drogba da var. Drogba'yı oynattım ama diğerlerini oynatmadım. Onun üzerine Van Basten, Bergkamp benim diğer hesabımda da vardı. Bir de hocam burada Kaka'nın şeyi var. Yedeği var. Bir daha Kaka için top açmışlar sıfırlayıp. Batistuta bende vardı. Mbappe'nin sol açık kartı var. Santrfor Salah var. Yine bir Mbappe. Altta da Osimhen var. Showtime'ların hepsi çıkarılmış bir kadro. Burada benim çok dikkat çektiğim oyunculardan biri, çok seviyorum. Koulibaly'nin yok edici kartı var. doksan altı, oyun içinde doksan dokuz oluyor. Ya dev gibi özellikleri var arkadaşlar. Şöyle baktığımızda defansif farkına doksan dört, ikili mücadele doksan beş, agresiflik doksan, defansif katım doksan iki. Gerçekten dev gibi bir adam oyun içinde. Alcantara, Pedri var. O Pedri'yi çok beğeniyorlar. Bu kartını kanatlarda çok oynatıyorlar. İki ayağında kullanabiliyor. Yerini orta açabiliyor. Santfor'da Gabriel var. Rice var yine. Aday sözleşmede alınabilen. Onun önüne Vlahovic. Bastoni ilk on birde oynattığım bir oyuncu. Donnarumma ilk on birde oynattığım bir oyuncu. Cancelo'yu görüyoruz. Goatum Ronaldo var. Salah var. Forlan hiç oynatmak kısmet olmadı. Onun üzerine Albert Ferrer de var arkadaşlar. Love da var. Ve Çeh, Owen muhteşem. Bunlar bende vardı. Didanes de bende vardı. Ronaldinho'nun Milan kartı var. Haaland ve Pedro Porro Haaland yine. Böyle baktığımızda Bruno Fernandes'in bu kartı çok fazla övülüyor. Arnold zaten dillere destan. Oyunun şu an en iyi sağ beki diyorlar. Costa, Casemiro var. Felix de var arkadaşlar. James Skriniar gibi gidiyor böyle. Aşağı bakacağız. Neden bu hesabı aldım? Ondan bahsedeyim önce. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim bir hesabım vardı. Top açılımları yapıyorduk. Her hafta boş geçmemeye çalışıyorduk ama deprem oldu. Onun öncesinde de hesabımız çalındı. YouTube kanalımız çalındı biliyorsunuz. Ondan sonrasında hasta olduğum bir sürede video atamadım ve top açılımlarını çok fazla kaçırdık. Top açılımı yapamadık. Yaptığımız dönemlerde de istediğimiz oyuncuları alamadık. Playout Week'lere hiç bakamadık. Olan parayı da epiklere yatırdık. Çok oyuncu eksiğimiz vardı. İstediğimiz oyuncuları deneyemiyordum. Ve kadrom hesabımda kısıtlıydı. En önemli sebebi size daha geniş içerikler sunmak için bütün oyuncuların olduğu bir hesap almaktan yanaydı gönlüm ve arayışa çıktım arkadaşlar. E, hesap aradım. Size en farklı nasıl içerikler çıkarırım diye. En geniş hangi kadrolarla oynarım diye. Onun üzerine bir de arkadaşlar en büyük ikinci sebebi turnuvalar başlıyor. Dünya Kupası başlıyor ve hatta şöyle söyleyeyim, bugün yarını başlayacak. Turnuva maçlarını yapacağız milli takım olarak ve ben de arkadaşlar ülkeme puan kaybı yaşatmak istemediğim için sağlam bir hesapla oynamak istedim. Sürekli oyun deniyorum, sürekli farklı oyuncular koyuyorum ilk on bire. O yüzden aldım aslında bu hesabı. Diğer hesabım bir tık kısıtlıydı. Hani en iyi denilebilen bütün oyuncuların olmasını istedim. Bilmiyorum, iyi yaptım çünkü ben farklı içerikler, geniş içerikler seven birisiyim aynı oyunculardan ziyade. Böyle minnoş tatlış bir kadroda aldık ve hocam e, az daha aşağı inelim, ne kadar aldık diye ne kadar sattık onlardan da bahsederiz. Hocam Skriniar diyor, Vlahovic diyor. Burada Son var, Courtois var. Aşağı baktığımızda Bernardo Silva. Ondan sonra Stojkovic kadar, Stojkovic'e kadar var. Gascoigne ne var? Edgar Davids çok sevdiğim bir oyuncu. Yine bir Matthäus var. Bergkamp Cafu'nun bizdeki kartı var. Seedorf, Puyol gibi gidiyor. Buradaki sağ kanat şu Foden arkadaşlar, altını çiziyorum. Bu oyuncu manyak geldi. Kanat oynatanlar için sol kanatlı doksan sekiz oynuyor. Ben bu kadar epik olmasına rağmen ilk on birde bu adama şans veriyorum. Maçlar yaptım. Niye şans verdiğimi de söyleyeyim arkadaşlar. Boşluk kollayan oyuncu bir. Sol kanatta oynuyor ve çok güzel araya kaçıyor. İkincisi Uzun top uzmanı ve erken ortacı, orta açabiliyor. Direkt net bir şekilde çok tatlı ortalar açıyor. Ve hocam top kontrolü, top tutması, sıkı top tutması gerçekten iyi arkadaşlar. Ben sevdim. Dengeli de atıyor. Onun üzerine arkadaşlar şöyle özelliklerine baktığımızda yerine orta özelliği var. Eğer bir oyuncuya orta açmasını istiyorsanız yerine orta olmak zorunda. Yoksa saçma sapan ortalar açıyor. Bu yüzden bu ben bu Foden'ı oynatmaya bayılıyorum abi. Gerçekten seviyorum. Ha şu kartında yok mesela bu özellikler. Ama şu kartında var. Boşluk kollayan olması da gerçekten can yakıcı. Onu çok fazla beğeniyorum çünkü çok hızlı bir oyuncu. Mane de güzel. Dembele zaten bizim Goat'ımız, vazgeçilmezimiz. Dembele'ye bayılıyorum. Barella da güzel. Burada Maxim'in var arkadaşlar. Ben böyle hızlı bir oyuncu görmedim. Böyle hızlı istatistik görmedim. Şuna bakar mısınız? doksan yediye doksan dört. Manyak hızlarla Maxim'in de var. Thiago Silva, bu Kostic'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çok fazla seven insanlar var. Diyorlar ki iki bin yirmi üçün en iyi orta açan adamı bu diyorlar. Orta uzmanı diyor zaten. Erken ortacı, uzaktan şut atabiliyor, uzak uzun top uzmanı. Bu çocuk iyi ama hızından dolayı ben pek ısınamadım. Yüksekten pası da doksan birmiş. Böyle seksen yedi seksen dokuz çok yavaş değil ama gerçekten eleman iyi ya. Çok güzel orta açtığını söylüyorlar ki burada da yerine orta. Keza uzak mesafe plaseci gibi, hafif yüksekten pas gibi özellikleri de var. Adam zaten orta uzman olarak gelmiş. Şöyle baktığımda dikkat çekici oyunculardan Rodri, yine Barella, Rüdiger. Bu oyuncular zaten çok seviyoruz. Bütün oyunculardan birkaç tane var. Valverde var, Hakimi var yine. Sancho'nun bu kartını sağ kanatta çok seviyorlar. Keza burada De Paul'u çok seviyorlar. Saka'yı çok seviyorlar. Sizin bu kadroyu gördüğünüz favori abi kesinlikle şu oyuncuyu oynat dediğiniz oyuncular varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle hani ben hepsini deneyeceğim. Elimden geldiğince farklı oyuncularla, farklı kadrolarla karşınıza çıkacağım. Bruno Fernandes de var. Yine Sneijder, Goat'ım. Ee, onun üzerine Sane, Coman, Lautaro, Osimhen, Modric, Tchouameni, Havertz. Yani benim aklıma gelecek bütün oyuncular var arkadaşlar. Leo, Odegaard gibi, Bastoni gibi. Hocam burada bir Modric'i de görüyoruz tekrar. Leo'yu da çok fazla tavsiye edenler var. İbrahimovic doksan üçlük kartı var. Perisic'i de görüyoruz. Dediğim gibi hesap dolu dolu ya. Hangi oyuncu yok yani böyle gözünüze kesip ulan şu oyuncu olsa iyi olurmuş dediğinizde bu hesapta olmayan hangi oyuncu var? Eksiği ne bu hesabın? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi şeye geldik. Ben bu hesabı kaç aldım arkadaşlar? Çok çok pahalıya aldık. Bu hesabı altı bin iki yüz elli liraya aldık. Gerçekten yüksek bir para. Çünkü epikler çok kıymetli, çok zor çıkıyor. Bu paketlerin hepsi de para demek. altı bin iki yüz elli liraya aldık. Benim diğer hesabı da üç bin liraya sattık. Yani piyasa o kadar allak bullak ki biz de en güvenilir yerden aldık bu hesabı. Biliyorsunuz ben hesap alım satım işlemlerimi her zaman Ali Çavdar'dan yaparım. E, onu Instagram'ını da şeye bırakırım. Açıklamaya bırakırım Ali Çavdar abimin hesabını. Ona yazabilirsiniz. Hesap almak istiyorsanız ya da hesap satmak istiyorsanız o size yardımcı olur. Yani ben kefilim o konuda. En güvenilir kişi o hesap alım satım konusunda şu an piyasadaki. Ve hocam hesaba devam ettiğimizde yine bir sürü oyuncu var. Sterling'i görüyoruz burada. Kagawa var. Inzaghi var. Bu kimmiş lan? Ha, Park Ji-sung.
Farklı bir kartıymış. Ve hocam aşağı iniyoruz, yine Szczesny var. Şöyle baktığımızda Giroud var. Pogba'yı bu kartını beğeniyorlar. Oha çok karizmatik Leo. Çok karizmatik bir kart lan. Kartı çok karizmatikmiş. Etkilendim şu an. Mertens'e kadar var. Guardiola'mız da var yine. Zico'yu da görüyoruz. Çehir'e görüyoruz. Gördünüz. Gördünüz. En sağ üstte. Hemen öyle. Tamam. Tamam. Şöyle baktığımızda hocam hesapta Valencia Guat'ım da var. De Bruyne yine. Burada fullenmemiş kartlar var. Mesela Marquinhos ilk on birde oynattığım oyunculardan biri fullenmemiş bile. Onun üzerine de arkadaşlar De Gea, Seedorf'un yine bir kartı var burada. Hiçbir şekilde fullenmemiş. Bu kartta fullenip oynatılabilir abi. Şöyle baktığımızda dediğim gibi paket oyuncular var. Daha fullenmemiş bir sürü oyuncu var. Muslera'ya kadar var. Iniesta'nın emekli hali var. Buradan da aşağı bitiyor. Varoğlu var. Ben bu kadroda arkadaşlar ben ilk on biri şu şimdilik yani o kadar denediğimde şöyle oynuyorum. Şöyle nerede bu dayım? Matthäus'e yer vermiyorum bu kadroda. İlk on bire böyle başlıyorum arkadaşlar. Az kadroda. Daha sonrasında ikinci yarıda da değişiklikler yapıyorum. Keza Gerrard'ı alıyorum. Messi ya da Maradona'yı alıyorum. Onun dışında Neymar'ı alıyorum. Figo'yu alıyorum. Çok hızlı oyuncular da var oynatabileceğimiz, alabildiğimiz. Tavsiyeler de verebilirsiniz. Abi şu oyuncuyu oynat şunun yerine. Bu oyuncuyu oynat bunun yerine yazabilirsiniz. Tavsiyelere açığım. Zaten farklı farklı kadrolar kurup farklı farklı dizilişler deneyeceğiz. Farklı farklı oyuncular deneyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu hesap tanıtım videosuydu. sekiz bin MyClub'da zaten harcarız. Güzel bir epic geldiğinde. Evet, diyeceklerim bunlar. Hesap can yakıyor. Ben çok beğendim. İçime çok sindi. Bol bol farklı içeriklerde gelecek bu hesapla. Yorumlara da gelmesini istediğiniz içeriği, gelmesini istediğiniz kadroyu yazabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsini de denemek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.